Selam, İç bacak haftamızın ilk günüyle herkese merhaba. Bu hafta iç bacaklar cayır cayır yansın. Daha önce karın challenge'ımız vardı, selülit challenge'ımız vardı. Şimdi sırada iç bacak ve bundan sonrası için de basenle devam edelim mi? Yorumlara yazın mutlaka. Haydi bakalım saatlerimizden egzersizlerimizi ayarlayalım. HIIT antrenmanı seçiyorum ben ve e, düğmeme basıyorum. Şimdi gelenler haydi hep birlikte ısınarak başlıyoruz. Müziğimizi açayım. Güzelce eğlenerek. İç bacaklar odaklı. Tüm vücut, tüm vücut çalışacağız. Bunu biraz uzağa koyalım ve haydi gel. Adım, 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 adım. Isınıyoruz. Güzel. Aa, sanırım telefonum bağlanmamış. Saati telefona bağlamamışım. Ölçemiyor şu an. Haydi bakalım. Yanlara gel. Adım. Kollar. Saati telefona bağlayabilir misin? Çek. Isınıyoruz. Haydi bakalım. Bakalım çözeceğiz. Isınmayı geçer ama diğer kısmını halletmiş oluruz. Ölçmüyor. Bluetooth'la bağlantılı yok. Haydi çek, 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 çek. Isınıyoruz. Haydi bacaklar. Hop. Ve kollar. Yukarı, yukarı. Adım, hop. Buradaki ritim önemli değil. Önemli olan kolları açıp kapatmak. Bacakları da çekmek. Haydi şimdi gel. İç bacak. Çek. Eller. Ayak tabanına. Çek. Çek. Sık karnı. Süperiz. Çek iyice. Açılsın kalça. Esnesin bir yandan. Hızlı bir antrenman olacak. Hızlı bir ısınmaya gidiyor. Bas. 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 Haydi gel. Adıma dön. Adım, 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 adım. Süper. Bas, bas. Çek, çek, çek. Sık karnını içeri doğru. Ve çek bacaklarını göğsüne, dizleri. Çekebildiğin kadar. Çek göğsüne. Hadi çevir kolları. Güzel. Hadi kollar önde. Uzat bana doğru kollarını. Aç. Aç.
Yukarı bas. Süpersin. Haydi kollar. Evet, en yukarıya. Laf olsun diye kaldırmak yok. En yukarıya uzat. Sırtın, omzun, boynun rahatlasın. Kal yukarıda. Aç. Dön. Aç. Dön. Aç. Dön. Aç. Dön. Hızlan. Çok güzel. Az. Devam. Ve saatim geldi. Süper. Hadi. Olduğun yerde adımlayarak ısınmaya devam et. Süper. En azından ufak bir fikir versin. Her saatin kalori ölçeği farklıdır. O yüzden benimkine bakıp aa ben niye bu kadar yakmadım demeyin. HIIT antrenmanı seçiyorum. HIIT yoğun antrenman demektir. En fazla kalori yakılan antrenman demektir. Normal bir egzersizi çektiğinizde o kadar kalori yakmamanız normal. Şimdi gel. Bacakları tamamen aç. İlk hareketi gösteriyorum. on beş tekrar iki set yapacağız. Ayaklarımı tamamen açtım dışarıya. Çökeceğim. Sırtım düz bir şekilde. Biraz sesini kısayım. Evet. Ayaklar tamamen dışarıya doğru açık, güzel. Çökeceğim ve kalkacağım. Hazırsak haydi birlikte. Çök. Bir. Çök. İki. Hop. Üç. Sık karnını. Dört. Sırt düz. Beş. Bacaklar tamamen açık. Altı. Ayaklar dışarıya gösterdi. Sekiz. Sırtın düz. Dokuz. Dize zarar veren bir hareket değil. Son beş. Dört. Üç. Zorlanıyorsan küçük küçük yapabilirsin. Yeni başlıyorsan eğer ki bir, dinlendir bacakları. Dinlenirken coşmaya hazır mıyız? Her hareket arasında şöyle bir koşacağız. Her hareket arasında hızlı hızlı hareket ekleyeceğiz. Hadi gel, topukları kalçaya vur vur vur. iki, üç, dört, beş. Benimle birlikte koş koş. Koşamıyorsan bu da uygundur. Kolları ekleyebilirsin. Koş koş. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Dinlen. Güzel. Evet. Şimdi hareketimizin ikinci seti. Ayakları tamamen dışarıya paralel açtın. Sırtın düz. Al nefes verirken gel çök. Bir. Haydi birlikte. İki. Bas. Üç. Dört. Nefes. Beş. Tutma sakın. Altı. Oflayarak yapabilirsin. Yedi. Çok zormuş. Sekiz. Bir sürede gitsek. Dokuz. On. Daha ilk hareketteyiz. Son beş. Dört.
Üç. Üfleyebilirsin. İki. Sayı sayabilirsin. Bir. Dinlen. Dinlenirken ne yapıyorduk? Koşuyorduk tabii ki. Haydi gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bize dinlenmek yok mu hocam? <laughs> dört, üç, iki, bir. <laughs> Şimdi dinlen. Hadi salla bacakları biraz. Güzel. Yandık mı? Terledik. Ben açık havadayım. Esiyor güzelce. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi yine iç bacaklar için. Aslında tüm vücut yakıyoruz. Merak etmeyin. Sadece iç bacak odaklı çalışıyoruz. İç bacakları daha çok hissedeceğiz. Ayaklar karşıya baktı ve tamamen açtım. Burada hareketi gösteriyorum. Sırtım düz, kalçam geride. Bu şekilde esneyerek yapıyorum. Hemen hareketi yandan da göstereyim. Ayaklarım açık ve karşıya bakıyor. Hadi birlikte. Kalça dışarıya çıktı. Sırt düz, oklava var gibi. Dizim ayak ucumu geçmedi yaparken. iki, devam. üç, hop. dört, devam. beş, güzel. altı, sık karnını. yedi, yanlara, dizin ayak ucunu geçmedi. sekiz, gel. dokuz, kalçanı iyice ver dışarıya. on, kambur olma sakın. Son. dokuz, sekiz, evet bunu yirmi tane yapacağız. İki bacak olduğu için. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dinlenmek var mı? Tabii ki koşarak. Haydi gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıçrayarak. Sıçrayamayanlar bu şekilde yapabilir. Oldukları yerde. El, ayağı. Haydi gel. yedi, sekiz, dokuz, sıçra. on, son beş, dört, sıçra. üç, iki, bir. Bırak, süpersin. Huh. Dinlen. İyi miyiz? Ayakları aç. Karşıya baksın. Haydi gel. Çök. Çökerken dizin ayak ucunu geçmedi. Kalçayı dışarıya ettin. Bir. Çıkar popoyu dışarı. İki. Gel benimle birlikte. Üç. Aynı zamanda esnesin iç bacak. Dört. Gel. Beş. Bu kadar çok çökmek zorunda değilsin.
yedi, devam. sekiz, gel çök. dokuz, ne kadar yapabiliyorsan o kadarla devam. Son dokuz, sekiz, yorulabilirsin, ara verebilirsin. Yeni başlıyorsan. altı, beş, hepsi hiç yapmamaktan iyidir. Bir bakmışsın bunları çok kolay yapabiliyor hale geleceksin. O yüzden önemli olan pes etmeden devam etmek. Son iki, bir, dinlen. Hemen sıçrayacağız. Hazır mıyız? Al nefes verirken gel. Haydi bakalım. Eller ayak içlerine. dört, beş, altı, sıçra. yedi, sekiz, sıçrayamayanlar oldukları yerde. Son. beş, dört, üç, iki, bir, dinlen. Bence kontrol. <laughs> Şimdi esas dinlen. Şimdi bakalım. Çık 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 çık. Şimdi iç bacakları iyice yakacağız. Nasıl yapacağız? Güzel müziğimizle uyumlu bir şekilde. Yine açtım bacaklarımı. Tamamen yanlara baktı. Dizler karşıya yapacaklar paralel. Kal bu pozisyonda, küçük küçük çökeceğiz. Hazır mıyız? Bir, iki, hadi birlikte. Üç, dört, beş, altı, yansın biraz, dayan. Sekiz, dokuz, nefes tutma sakın. Son beş, üç, acıyor biliyorum. Dayan, bravo. Tüm dayananlara. Hadi hemen koş olduğun yerde. Bir, iki, üç, dört, yanacak o yağlar. Yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki, bas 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 bas. Süpersin. Hadi gel. Nabzı yükselttik. Şimdi iç bacakları yakmaya. Haydi çök. iki, üç, dört. Bu son ayaktaki hareketimiz. Şimdi yere yatacağız. dokuz, on, son beş, dört. Defterim gözüküyor mu? üç, iki, bir ve bırak. Güzel. Son kez koşacağız ve yere yatacağız. Haydi gel. Koş benimle birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koşamayanlar oldukları yerde adım yapabilirler. Son beş. Ama koşarsak daha fazla kalori yakarız. üç, iki, bir ve yerdeyiz. Haydi bakalım.
Hoppa. Al. Bacağını öne. Güzel. Yat. Kameramız ayarlansın. Herkes beni daha net görsün. Öndeki bacağımı uzattım ileriye doğru. Elimle destek aldım. Eller. Buraya bir yastık da koyabilirsiniz. Başı da bırakabilirsiniz. Bu şekilde destekleyebilirsiniz. Baş yukarı kalkarsa yan karın da devreye girecek. Hareketim bu. Tamam. Haydi birlikte yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Devam. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam bırakmadan on. Nefes ver. Son. beş, dört, üç, iki, bir. Kal yukarıda. Kal yansın. Sık, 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 sık. Devam. on. Süper. beş, dört, üç, iki, bir. Bravo. Diğer bacağı aldım, üst üste koydum. Ayaklarımı görebileceğim hizada öne doğru getiriyorum. Hemen biraz daha sesini kısacağım. Bazı parçalarda yükseliyor. Evet. Gel. Bacakların ikisini de havaya kaldır. Ve burada iki bacak üst üste birbiriyle kapanıyor. Bunu yapamıyorsanız eğer bacağı havada tutun. Alttakini küçükçe kaldırmaya çalışın. Haydi bakalım. Hızlandık. Yapamayanlar daha yavaş denesin. Ayaklarını öne alabilirsiniz. Devam. Son. on. Kalça sabit. beş, dört, üç, iki, bir. Uh. Bırak. Bravo. Kapı çaldı. Gel. Hemen diğer tarafı yapıyoruz. Koy elini başının altına. El önden destekli. Ayakları hafif görebileceğim şekilde öne alıyorum. Öndeki bacağımı uzattım. Afrodit pozisyonu. Burada al nefes verirken alttaki bacak. Haydi. üç, dört, beş. Karın sıkı. altı, yedi, sekiz. Yansın iç bacak. dokuz, on. Kaldırabildiğiniz kadar en yukarıya kaldırmak zorunda değilsiniz. Ne kadar? Şu kadar kalkıyorsa o kadar. Orada kas çalışıyor zaten. Önemli olan çalışması. Şov yapmak değil. <laughs> Tamam mı? Şimdi kal yukarıda ve haydi. Bas, bas, bas. Süper. on oldu bile.
yirmi mi? Son ondayız. otuz mu? Hadi dayan, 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 dayan. Bırak. Gel. Üst üste koy. Al biraz öne. Bakışların ayak parmağının ucunu görsün. Yerdeki hareketlerde spor ayakkabı giymek zorunda değilsin ama ayaktakilerde mutlaka giy. Haydi bakalım. Alttakini üsttekine yapıştır. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üsttekini biraz aşağı indirerek destek olabilirsin. Güzel. iki, bir, dinlen. Bravo. Bunu hak ettik. Huh. Hemen gel. Yattın. Bacaklarını havaya kaldırdın. Burada hafif bükülü kalabilir. Sorun yok. Tam düz uzatmaya çalış ama bükülü kalabilir. Burada eğer belin ağrıyorsa iyice yukarıya kaldır. Elinle kalçanın altına koy, destekle. Belin ağrıyorsa eğer. Hareketimiz bu. Haydi al nefes verirken. Bir, karın sıkı hep. İki, burada karın da çalışsın. Benim de sıkıntı yok. Ben yapıyorum diyenler bacaklarını biraz aşağı indirip yapabilirler. Oo, şurası acıdı. Altı, kalça. Yedi, sekiz, dokuz. Yavaş yavaş güneş batmış. Burada ayı görüyorum. Çok güzel. Son yedi, altı ve beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Uh. Güzel. Bir setimiz daha var. Biraz daha karını devreye sokmak isterseniz, ben idmanlıyım derseniz başı yukarıya alabilirsiniz. Burada da bel ağrımaz ama boyun. Burada boynu itme aşağı doğru. Bakışlar yukarıda. Haydi aç kapa ki bu şart değil. Başın yerde olabilir. Burada biraz karın da devreye sokmak istiyoruz. Biliyorum herkes çok seviyor karın çalışmayı, göbek erisin diye, ama ben her zaman diyorum karın çalışarak göbek erimiyor ama sıkı bir karın kası içinde karın çalışmak gerekiyor. Güzel. Yaydım on gündür. Sizinle açılışı yaptım. Çok eğlendim. Özlemişim spor yapmayı. <laughs> Böyle şeyleri duyacak mıydım? Ben de söyleyeceğim mi acaba diyorsanız düzenli yapınca söylersiniz. Güzel. Dinlen. Harika. Gel tekrar. İç bacak ikinci setler için. Son hareketimiz. Bakalım.
on dört dakika, dört dakikada ısınma, on beşten yirmi yirmi beş dakika yeterli. Haydi bakalım gel. Bas yukarıya. Bas. Hadi iç bacak yansın. Yan karın da çalışıyor burada. Her zaman kombine hareket veriyorum biliyorsunuz. Yine tüm vücut yağı yaktık aslında. Sadece iç bacakları biraz sıkılaştırmaya yönelik yaptık. Yağ yakımına geçmişiz bile. yüz yirmi üç nabzım. yüz kalori gösteriyor. Güzel. Ve bırak. Yandı değil mi? Bacaklar yandı. Güzel. Kal yukarıda. Süpersin. Bırak. Gel ayaklarını öne aldın. Ve burada kaldırdın üsttekini. Alttakini ona değdirmeye çalışıyorsun. Haydi bakalım, burada karnını sıkı tut mutlaka. beş, altı, yedi, nefes ver. on, son, dokuz, sekiz, yedi, altı, yansın iç bacak. dört, üç, iki, bir. Hop. Bu hafta iç bacak haftamız. Haydi bakalım. Al. Öne, Afrodit pozisyonu. Alttaki bacağını kaldır. üç, dört, ışığım iyi mi? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş, dört, üç, iki, bir. Kal yukarıda, sıkıştır. Burada saat sekiz oldu neredeyse. Artık bahar aylarındayız. Mayıs ayındayız. Güzel, en güzel zamanlar. Spora başlamak için en güzel zamanlar. Sık, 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 sık ve bırak. Yandı gerçekten. Haydi bakalım. İkisini düz uzattık. Üstteki bacağı kaldırdık. Alttakini ona yakalamaya çalışıyor. Uğraşman bile yeter. beş, altı, yedi, sık karnını. dokuz, on, son, dokuz. Yapabilirsin. Bırakma. altı, beş, acımadan sonuç yok. üç, iki, bir. Yata yata spor yok. Haydi. <laughs> Yata yata yapalım. Bunların bile faydası var. Her gece yatmadan önce yapabildiğin basit, basit hareketleri bile yapsan vücudun ekstradan kalori yakacak. Metabolizman hızlanacak. Gün içerisinde yediklerini yakacaksın. Bu bile fayda değil mi? Düz yatmak yerine bacaklarını çalkalasan. Çok da zor değil. <laughs> Haydi bakalım gel. Esniyoruz artık. Emekleme pozisyonuna gel. Belini bir kapat şöyle. Nefes al. Verirken kapan. Çok güzel. Al açıl. Ver kapan.
Al açıl. Ver kapan. Harikasın. Gel. Tek kolunu bana doğru uzat. Omzun yerde, başın yerde. Esnemeyi hisset. Gel. Diğer tarafa doğru kapan. Omzun yerde, başın yerde. Yapabildiğin kadar yap. Zamanla açılır zaten. Şimdi topuklarına it kendini. Burada ayakkabıyı çıkarırsan daha rahat olur. Ellerini uzat, öne doğru uzatabildiğin kadar. Sırtını esnet. Çek karnını içeri. Çok güzel. Kollarını al yana. Bırak, kaya. Başın yerde. Oh, bir rahatça yat. Çok güzel, bugün üzerine düşeni yaptın. yirmi beş dakika hiçbir şey ama bedenindeki değişim muhteşem olacak. Evet. Gel tekrar. Emekleme pozisyonundan tek ayağını al elinin yanına. Burada aç kalçayı. Güzel. Kalçanı esnet esnetebildiğin kadar. Aç bacaklarını. Güzel. Benim kadar değil, yapabildiğin kadar. Evet. Benim de esnemeye çok oldu. Şimdi gel. Öndeki bacağını öne doğru uzat. Arkaya doğru oturabilirsin. Bacağına doğru kapanmaya çalış. Burada kalıyorsan burada kal. Yeter ki bacak arkasının esnediğini hisset. Başını koy dizine doğru. Oh! Çok güzel. Gel şimdi tekrar emekleme pozisyonuna ve bu sefer sol bacağını elinin yanına al. Ellerini dizinin üzerine koy. Arkadaki bacağını geriye doğru it. Dizinle topuğun aynı hizada. Arkaya doğru iyice gittin. Bacaklarının kalçalarının arasında açıldığını hisset. Ve şimdi gel. Topuklarına doğru kalçanı koyarken başını dizine doğru esnet. Burada açabilirsin. Bunu yapamam, bu ne hocam <laughs> diyorsan. Bunu içeride bırakabilirsin ve böyle esneyebilirsin. İlk gün al esnemeni, şöyle bir bak kendine, bakalım nerede kalıyorsun, bacakların düzken. Dokunabiliyor musun? Bu beş günün sonunda dokunabileceğini göreceksin. Hoppa. Eğer düzenli olarak esnemeleri yaparsan vücudundaki değişim de sana eşlik edecek. Bu gözlerinle göreceksin ne kadar kısa sürede vücudunun tepki verdiğini. Gel yukarıya. Oğlum gel yanıma. Ne yapıyorsun? Gel beraber hoşça kal diyelim, gel. Gel esneme yapıyoruz. Bize bir tane esneme gösterir misin? Hı? <laughs> <laughs> Yanıma gel, yanıma. Bak kamera orada. Göster bakalım bize bir tane esneme. Kollar yukarı. Evet, hoppa. En yukarıdan. Sen biraz kedi gibi esnedin gibi, ha? O zaman hoşça kal diyelim mi? Bunu görünce dayanamıyorum. <laughs> O zaman bugünü tamamladın. Yarın yine burada benim kanalımda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.